Evet beyler, şu an ahşap bir yeri yakacağız.
Efendim?
Sağ solu kontrol edin abi.
Tamam abi.
Bakalım ne çıkacak.
Biraz daha atabilirsin abi.
Üstüne atma.
Sağa doğru, sağa doğru. Tamam.
İçeride yandı lan bir şey. On canlı bir şey var onun içeride.
Aynen. Güzel güzel.
Aa, fake. Fake olmasın.
O düşen kim abi?
Kim yandı?
Ben sıkıştım oğlum. Ben ben.
Aga şu taşın üstüne çıksana bak.
Fake olabilir de bakalım ya.
Abi hepiniz orayı izlemeyin abi Allah aşkına.
Relax, relax bana bak.
Sağa sola bakın bak ha. Gamer olmayalım.
Relax bana bakar mısın?
Efendim efendim.
Ben buradan canını görüyorum.
Bana bak.
iki yüz on
Şuraya bak şuraya.
Ben de görüyorum abi.
dört canı var.
Ben de iki yüz canı var.
Şuraya bak şuraya.
Bakacağım ben.
Lan benim oraya değil lan. Haluk'un arkasındaki taşa çık.
Aynen.
Tamam
Eğilerek at.
Tamam oğlum.
orada kal orada işte. Orası iyi kaldı ya.
Ya da orada kal. Fark etmez.
Ateşle babam.
Sağdan çık sağdan. Heh, aynen çık oradan.
Fıtı fıtı fıtı.
Heh. Sen oradan ben buradan.
Hı.
Hı.
Morphy sensiz raid yapıyoruz. Yakıyoruz gezegeni.
üç yüz beş yüz kas. Hı.
Elim ayağım boşaldı. Sen o videoyu izlemiş miydin?
Yok.
O videoyu izlemen lazım.
Aga benim favori ayı trollemesi benim favorim.
Abi ateşle ateşle.
Aynen benim de o ya.
Bence o elim ayağım boşaldıyı da izlemeniz lazım.
Ateşle abi.
Gidiyor gidiyor da arkasını <laughs> göremediğimiz için sıkıntı.
İçeriye de öldür öldür atlamayın.
Abi
Girer misin bana?
taş da kayıyor kardeşim ya.
Yosunlu abi. Deniz kenarı. yüz altmış canı var.
S V'de kaç kişi var ya baktınız mı?
S V'de en son kırk.
otuz, otuz, otuz falan.
Abi.
Abi çok az giriyor. Biraz sağa doğru ateşlesen.
Ateşle abi, mermi var ya. <laughs> Gaza geldim.
Aynen aga bir sürü hayvan yağı var acıma yani. Biraz basabilirsin.
Of.
Biraz abartayım mı? <laughs>
Biraz abart abi.
Kaç canı var?
Sence de biraz abartma.
yüz yirmi.
Al işte. Ama işte o fazla yanacak. İçeri rahat giremeyeceğiz. Sıkıntı o.
Eğir geliyor.
Yok yok gireriz. Bu şu taşın oradan ben girmeyi planlıyorum.
Ne geliyor?
Eğir gibi duydum ama bilmiyorum.
Gördüğünüz gibi bir taşın altında bir arkadaşımız. Benim üstümdeki taşın üstümün orada.
Çapulcu.
Tamam.
Çapulcu olarak beni kullanıyorlar.
Kaç kaldı?
altmış, doksan, doksan.
Sen doksan altmış doksan fantezi yapıyorsun herhalde.
Aynen.
altmış doksan.
seksen yedi, seksen altı.
seksen beş C.
Lan bu yine e, tahmin ettiğim e, kod adını söylemek istemiyorum.
Attır attır.
Özellikle söylemek istemiyorum. Onların evi değildir inşallah.
Kim o abi?
Söylemek <laughs> istemiyorum. Şimdi yine diyecek manyak.
Lam lahmacun.
<laughs>
Lahmacun pide saray.
Lahmacun ülkü ocakları.
Aga adam adamlar gece böyle oyunun başından kalkıp bir duş alsa böyle olmayacak.
Adet olan adam kardeşimize buradan selam söylüyor. Geçen videoda e, başlangıçta kendisine selam söylemiştim. Gelip e, aleyküm selam yazmıştı.
Aşağıda ayı var ha. Yok domuzmuş.
Kaç tane kaldı?
kırk. Abart biraz abi.
Abartmak yok. <laughs> Neden dersen sonra içeri rahat giremeyeceğiz.
Abart abart.
Abart abart.
Aa, aynen.
Sola doğru abart ama sağa değil.
Aynen aynen. Fark etmiyor aga ya. Çok geç sönüyor. Aa kovayla su niye getirmedim? Belki söndürürdü.
Koy.
İtfaiye miyim lan ben?
Nasıl tutacağız abi bunu elimizde?
Adam relax.
Belli mi olur oğlum?
Abi şunun kafasına doğru sık bir tane.
Hayır.
Sen ne yapıyorsun önde öyle çıplak vatandaş hemen öleceğim.
Oley.
Allahu Ekber.
Aha.
Girdi mi?
Bekleyin beyler, dokunmayın. Bekle, çık oradan çık.
Bir şey yok, bir şey yok.
Hiçbir şey yok mu?
Bir şey yok. Abi de şuraları da patlatacağız.
Tamam tamam dur.
Şuralar onluk, onluk buralar.
Aa şurada şey var.
Lan vur.
Aynen.
Bak ya, et var. İyi abi, canımız canı giden var mı?
Aa, yatağı kır, yatağı kır, yatağı kır.
Canı giden var mı?
Oo, oo malzemeye bak.
Bekle, dokunma, bekle. Şu etleri alayım ben.
Ya.
Bir tane yalan C dört var abi bak buraya.
Dokunma abi.
Bakayım.
Şuraya da bak kır, buraya da kır.
Bak bir yalancı güzel. Şeyimiz de çıktı, hayvan yağımız.
Abi şuralar da
Aha yak.
Eritilmiş metal.
ateşle, ateşle abi ateşle.
Yaksana. Yak yak.
Bekle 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 bekle. Şurada lazım olabilecek şeyler alayım ben.
Yak yak yak.
Tamam.
Tamam abi sen ateşle oraya bak.
Nereye?
İki tarafı da ateşleyeceksin abi.
Aynen yanarken.
Bak sol sağ.
Arkana bak, arkana bak.
Sol sağ. Yani kapının olduğu hizaya mı?
Aynen.
Hı.
Allah yandım ben.
Abi fazlasını alın bana.
Beyler çıkın, beyler çıkın.
Aynen siz silahlılar çıksın benim okum var yani.
Abi ben dışarıya buradan pustum.
Chestlerde chestleri sonra alırız ya.
Aynen alırız abi.
Al ya üstüne şimdiden. Kaçarsın bir şey bir şey olur.
Ben şu etleri yiyeyim de belirli etler var.
Bir şey. Kömür ba- bak bu kadar kömür varsa iyi malzeme alması lazım.
Aynen.
Bir tane yapmışlar işte C dört. Şey yalancı C dört.
Aldım ben aldım.
Yiyecek isteyen varsa atıyorum yere.
Dere, dere aldım bir de o kadar yeter. Aga açlık iyi ya.
Kömür güzel ya.
Domuz etini piş- pişiririz. Kamp ateşi varsa domuz etini pişir.
Oğlum burada inşaat engeli yok galiba.
Yok abi de ne yapacağım?
Aynen.
Aynen.
Ne yapabilirsin ki dediğin gibi doğru diyorsun. Kapatırız burayı aslında da kapatsanıza şu sol tarafı.
Ha. Kapı nasıl çıkacağız? Kapı alsaydık atardık.
Onluk cam, onluk. Onlukla onluk.
Kapı alsaydık.
Abi yok yok böyle iyi ya.
Abi biri gelir
Yanıyor ya.
Ben de odun ama
geliştirir.
<laughs> Kalırız burada sonra.
inşaat inşaat planı olan biri dursun burada. Adam adam gelirse geliştiririz. Sonra yakar çıkarız.
Şey de çıktı ha bir yandan.
Mermi yetmezse ne yapacağız?
<laughs> Düşük kaliteli yakıt da çıktı. Fullledim şeyi, alev makinesi.
Aynen. Bende kumaş da var, yağ da var.
Abi şuraya biraz ateşle ya.
Yapabiliyorum düşük kaliteli.
Çok biraz yani.
Sola mı?
Sol sağ öyle kafana göre.
Lan çıt çıt.
İtme lan itme abi.
İt, itme oğlum itme. Kim ne yiyor lan?
Aslında bir solaydı dediğiniz gibi. Yok mu lan burada kova kaskı falan?
Hı. Kova kaskıyla mı taşıyacağım?
Kova kaskı. Evet güzeldi.
Ters çevir taşı.
Beyler kömürleri alsın birisi üstüne.
Ben alamam abi.
Yani chestleri boşaltın ya. Alın yani komple. İşe yarayabilenler alın.
Benim sorunum var.
Aa, benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Yapacağım.
Kömürü alacak mıyız? Lazım mı kömür?
Al abi al al, kömür lazım olur tabii.
Al al. Bir şey bırakma ya.
Hani, hani bir işe yaramayan.
Abi ateşin üstüne atın kömürü.
Ya da dışarı at. Aga dur bir işi içeride bakalım da ona göre.
Ha, ha şu yatağı kırsana da ne bakıyorsunuz?
Aynen ya.
Kır kır kır.
Koyacak itemim yok.
Benim de yok.
Yalan.
Bak kapı kırılsın, etraf yok olsun öyle atlayalım.
Alev silahını handik handikap oynadım. Oturdum kahvemi içiyorum.
Tamam. Aa,
Abi videoda şunları yapma ya.
Her videoda yapıyorum. Bak bir tane daha videoda öyle durmadan e, geri geliyorsun.
ben yapmadım onu da.
Yok lan sendin yine.
Sıkacağım kafasına sonunda.
Ben miydim?
Vallahi sendin.
Evet hem de iki kere. Aga aç bak gönderirim videoyu şimdi sana.
Hatta videoda şöyle bir muhabbet vardı.
Tamam.
Ee,
Yapma diyoruz yine yapıyorsun.
şöyle bir muhabbet vardı videoda.
Tamam.
Hapşuruyor diye yazıyordu tabelada. Hatırlıyor musun öyle bir şey? Bu
Hapşur.
Ha aynen.
ne lan? Rengi değişti lan bunun.
<laughs> Harbiden ha.
Kilitleseniz o tabelayı. Açlığı olan var mı?
Kaç lan? Kaç lan?
kırk.
iki yüz on, iki yüz doksan, yok, iki yüz seksen beş tane de barut çıktı.
Abi bende şey var ya.
kırk üç yüksek kaliteli.
iki yüz.
Bak herifin ismi şeymiş. Anıl Sucu.
Onu.
Allah.
Aa
Anıl Sucu.
Abi.
yatağın ismine bakmadık ya.
Haluk abi önden gir abi sen.
Bunların hepsini Anıl Sucu yapmış ya. Her şey Anıl Sucu. Admin
Ben bir şey almıyorum. Alıp bakıyorum da.
Aga tab- duvara bakıp mı anladın? Nereden anladın?
Neyi?
Yo iteme bakıyorum.
Aynen iteme bak.
Hangi item?
Aldım itemleri.
Ha.
Kazdıkları.
on, dokuz, sekiz,
Sizde ne yazıyor?
Aynen anons.
yedi, altı,
Anons yazıyor.
beş.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Koşmayın aga, yanarsınız. Hayda.
Aa adam adam var adam var. Online bir de.
Vurma lan. Abi.
Oha. Şuraya kır şuraya kır.
User joined your channel.
Siz mi sıktınız?
Evet.
User left your channel.
Hiç var üzerine.
Ee,
Üstünde bir şey yok.
Bak şurası çıkış kapısı abi.
kır kır kır.
Buraya kırmamız lazım. Şu iki kapıyı.
Orada ne vardır? Şuraya mı kıralım?
Bak nereye biliyor musun abi? Buraya. Şu kapıyı. Bak.
Oraya yakıyorum şu an.
Aynen.
Tamam çekilin. Yalnız orası dışarıya bakıyor sanki ya.
Yok yok kap.
Dışarı bak, yatağı kırdım.
Yok dışarısı burası abi.
Bir dakika dur, ben çıkayım, ben çıkayım, ben çıkayım, ben
Çık
Dışarısı burası.
çıkayım.
abi çık çık.
Abi orası taş, taş. Orası taş oldu diye yanmıyor.
Taş değil lan orası tahta.
Abi yukarıya baksana.
Şuraya inşaat engeli yapıp şu kapı kilitlerini alabiliyor muyduk ya?
Hayır. Bak burası
Abi bence burası boş ya.
Beyler biri kapının e, direkt diğer kapının orada dursun da.
dışarıya çıkıyor. Burası bak burası loot odası abi.
Abi kapının orada durun da alev var ya.
Şey üstüne şunları giysene. Bak bak.
Bak ben giymeyeceğim.
Adamın üstüne baktınız mı?
Giy sen giy. Giy giy.
Abi hayır giyince benim garip bir hata veriyor oyundan atıyor. O yüzden giymek istemiyorum.
Tamam.
Adam baktım ayakta duruyor lan. Bu nedir?
Adı neydi görebiliyor musun?
Hiç duymamış mı biz?
Aynen Anılsı mı ne işte.
Anıl'ın suçu.
<laughs> Abi alevle ya alevle bekletme bizi Allah aşkına.
Ha? Burada alev, alev söndü burada. Dışarıdan kimse gelmiyor.
Basılı tut basılı.
Biri sol tarafta dursun da. Heh tamam adam duruyor helal olsun.
Bakıyoruz abi poz.
Adam C S G O'da pusuyor resmen.
<laughs>
Yok be kardeşim, C S'de ben Allah ne verdiyse dalarım.
<laughs> Valla bodoslama.
Üst kata mı çıksak?
Abi bir altıda ben oynuyordum da Go'da biraz sıkıntı ya.
Ama ben bir türlü alamadım onu ya. Kredi kartını kabul etmiyor.
Kredi kartı şeylerine izinlerini almam lazım.
Şunu at ya.
Bence güzel oldu ya.
Evet evet. Ben bir şey çıkmayacak diye düşündüm. Çünkü çok basit bir ev yapılmış ama şu an bildiğin yalancı C dört çıktı bir tane.
Aynen.
Yani videonun başı da o olacak tahmin.
Abi biraz ateşlesene.
Alo.
Evet.
Neyse dur sonra söylerim.
yüz kırk.
Biraz ateşle abi. Hadi abi.
Süle.
Sık biraz sık.
Basılı tut abi. Basılı tutunca hem
Adam kır...
Oğlum sonra çok yanacak burası.
adam mı var?
Hayır, adam craft yaparken mi çıkmış? Ne olmuş anlamadım.
Tahminen öyle ya.
Ne oğlum ya?
Bu odun
Abi basılı tutarsan daha hızlı gidiyor canım.
Ya bas tutarsan daha hızlı gidiyor. Tamam da şey ee, çok fazla yanacak etraf.
yapayım mı ben? Düşük kaliteli yapayım mı?
Yok yok, Elif'in üstünden çıktı bir sürü. Şu an elli tane daha hani sıkabilirim yani.
Ha dur ben bir yine biraz yapayım ya, ne olur ne olur.
Ben yap yap.
Ben bunu niye almışım lan?
Ah.
Etleri atalım ya. Bu işe yarar. Şunu yiyeyim ben. Bir tane de işim var.
Alev sesi çok güzel ya.
Abi bir sıkışta kaç düşük kaliteli yakıt gidiyor?
Deneyelim hemen.
Aga uzun sürüyor süresi. Aslında sıkmasan da
Bir tane gidiyor.
<laughs>
Bak, sol taraf söndü.
Abi,
İyi bence. Sol taraftan gideriz.
Aynen. kırk canı var abi, hiçbir şey yapmayalım.
Aynen aynen. Dokanma.
Alev silahı olmasa bile bu duvarlar ters yani kırılır.
abi baltayla uğraşılır mı ona ya?
Ama öyle
buraya çökelim mi ya?
yok be abi, iki saat buna mı uğraşacağız?
Kapıya duvar çevirelim mi?
Hiç gerek yok bence.
Bence de.
İnşaat planı nerede? Burada mı?
İnşaat planı yok ki. Ben işte onu anlamadım.
Yok yok. Adam odun olsa
Gelsene Crow, ayaklarına vurayım. İçeri baksan burada ne var?
yok. Orada bir şey yok. Kapısı yok ki.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
O, o taktiği gösterdin mi? Haluk.
Oo fırınlar.
Dur bakayım.
Beyler yavaş, sakin sakin.
Bak abi ben hiçbir şey almadım.
Sakin.
Campfire'da da et var birazcık.
Yanmayın. Yer, ben yerim aga.
Ortaya kırmamız lazım ortaya.
Beyler ne
Çık şuraya şey yapayım.
Orta ortaya giriş yok abi.
alabiliyorsunuz alsanıza.
Nereden giriyor olabilir?
Abi burada
Hani
Abi orada inşaat.
üst kat.
Or ortaya giriş kapısı yok.
kömürle taş bir şeyler var. Onları da alın. Eritilmemiş metal falan.
Üst kattan bence.
Üst kat abi, gel üst kata bak.
Adam abi tek başına yaşıyor.
Bence de öyle. Ama kasılmış yani işsizce.
Alet dolabını kapat.
Oğlum evin üst katı yok lan.
Üst katı yok diyorum abi. Orası boş.
Beyler chestlerde adamın üstünde ne varsa alın bence. Her türlü bir eşya işe yarar.
Abi yüz on dört canı var. Burayı kessek mi? Gerçi giriş yok.
Ya orası boş gibi ya. Fake yer gibi.
Boş boş içeride gözüküyor zaten.
Aynen. Herhalde bu kadar yeter ya. Bir şey yok zaten.
Aynen.
Haluk şeyi gösterdin mi arkadaşlara?
Ne?
Ayağına vuruyorsun ya, düşüyorsun, içeri bakıyorsun.
Aga o bildiğin e, hile gibi bir şey ya. Bir yandan taktik tabii.
Kardeşim ama yapıyorlar adamlar, adamlar işin ipliğinde yani.
Aynen.
Bilsinler.
Alamadıklarınızı dışarıya atın da abi.
Tamamdır aga, her şeyi aldık. Çıkıyoruz mu?
Çıkalım.
Aynen çıkalım evden.
Biraz da loot yerini mi dolaşsak?
Gel. Başka evde arayalım. Başka ev arayalım.
Yok ki başka.
Yok, üstümüzdekileri bırakalım bak, yalancı dört falan carda bir sürü şey var benim üstümde full.
Abi bir tane yalan C dört var ya.
Ha, tamam o zaman gidelim. Hadi gel gidelim. Şurada.
Burada bir şey söylemek isteyen var mı?
Merhaba.
Kendilerine iyi baksın.
Çağatay sen bir şey demedin, yine gitar mı çalacaksın, ne yapacaksın?
Abi gitarımı unuttum, o yüzden bir şey diyemiyorum.
Evet beyler, gördüğünüz gibi
Başımıza artist kesildi ya.
çok basit bir şekilde
Artist mi olacak?
evi
Abi birinin
Baba ben de.
evi yaktık
Morpheus'un sesini durdurması lazımdı yani. Adam kulaklığın içine alıyor konuşuyor.
ve madenleri aldık.
Sağda ev sağda.
Arkadaşlar umarım beğenirsiniz.
Airdrop.
Beğenirseniz beğenmeyi unutmayın diye bir şey yok.
Hadi eve bırakalım da eşyaları. Eve gidelim.
Yorum atmayı da unutmayın.
Ha, o kadar hızlı mısın?
Görüşmek üzere. Bay bay.